Bir evlilikteki en kötü üç duygu kin, kötü huy, kıskançlıktır.
Cem'i bulabildiniz mi? Onunla görüşebilecek miyim ben?
Eşim ya da abisi buralarda yoklar değil mi?
Bir anda çekip gitti.
Bir anda.
Abim bana bu adamın gözü dışarıda demişti.
Beni Mitonomi diye bir kadınla mı aldatıyorsun? Ya ben Mitonomi diye birisini tanımıyorum ki.
Tabii ben bunu yer miyim? Bende bu göz var mı?
Cem sadece Hale'den çekmiyor ki. Hale'nin abisinden de çok çekiyor.
Ankastre bozukluğu var.
Ankastren bozukmuş benim. Adam beni tekme tokat direkt dövmeye başladı.
Yani dövüyor bence.
Yok ankastren var, yok oyun var, yok oyun var.
Evet, ankastresi var.
Ne zaman kaçma planı yapsam ve evden uzaklaşsam sanki kendi elleriyle koymuşlar gibi yani gittiğim her yerden beni bulup geri eve götürüyorlar.
Bir Şansım Olsa yeni bölümleriyle Cumartesi Pazar Show TV'de.